Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir tarif vermek istiyorum. Ben Karadenizliyim ve Karadeniz'in e, olmazsa olmazı Laz böreği tarifi vereceğim size. Arkadaşlar ben e, iki tepsi yapacağım. Ölçüm fazla. Videonun altına sizlere bir tepsilik ölçü yazarım. İlk önce malzemelerimi karıştırıyorum. Bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı süt, iki adet yumurta, yarım su bardağı suyum var. Bir su bardağı da tereyağı ve sıvı yağ karışımı var arkadaşlar. iki yemek kaşığı sirke, bir pakette kabartma tozu kullanacağım. Yarım çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ben şimdi malzememi güzelce çırpıyorum. Evet, malzemem karıştı. Hamuruma aldığı kadar un koyacağım arkadaşlar. Ee, bakalım ne kadar un alacak. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuracağım. Bunun hepsini birden koymuyorum ki fazla gelebilir. Yavaş yavaş ne kadar un aldığını göreceğiz hep birlikte. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Kulak memesi kıvamında. Ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Ee, şimdi hamurumun üzerine örtüyorum. Bir yarım saat dinlendireceğim hamurumu. Hamur kendini salsın, özlensin. Ee, Bu arada da böreğimizin içini hazırlayalım hep birlikte. Evet arkadaşlar, malzememi hazırladım. Ee, dediğim gibi ben iki tepsi e, Laz böreği yapacağım. Tepsinin biri büyük, biri küçük. O yüzden e, içini ayrı ayrı pişireceğim. E, bu normal standart bir tepsi için iki kilo iki litre sütten e, hazırlayacağım içini. E, size göstermek için e, bu şekilde hazırladım. Böyle tepeleme on bir kaşık mısır unu döküyorum içine. Yine bu şekilde böyle on altı kaşık şeker döküyorum. Şimdi bunu kaynayana kadar karıştırarak ocakta pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tencereye hazırladım. Ee, şimdi ben iki tencere birden pişireceğim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi iki tencereyi birden pişireceğim karıştırarak. Ee, yufkalarımı açana kadar soğusun istiyorum muhallebilerim. Biri iki kilogram sütten, diğeri üç kilogram sütten. E, tepsinin biri büyük, biri küçük olacak. Biri normal boyda fırın tepsisi, biri daha büyük davul tepside pişireceğim. Gördüğünüz gibi muhallebilerim pişti. İkisini de pişirdim. Kıvamı bu. Ve şimdi soğumasını bekleyeceğim. Arkadaşlar hamurum dinlendi. Muhallebim de pişti. Soğuyor. Şimdi e, hamurumu bezelere ayıracağım. E, tatlı hamurlarını nişastayla açıyoruz arkadaşlar. Buğday e, veya mısır nişastası fark etmez. Ama tatlılarda mısır biraz daha iyi oluyor sanki, mısır nişastası. Şöyle hamurum güzel özlenmiş.
Şimdi e, hamurumu ikiye böleceğim ama bir, birazı biraz daha fazla olacak. Çünkü tepsinin biri büyük, e, biri standart ölçüde bir tepsi. Fırın tepsisi. Ankastre fırınlar gibi için. Şöyle. Yani e, büyük beze yapacağım. En alta açacağım onu. Evet, hamurumu beze yaptım. Şimdi üzerine örtüp bir on beş yirmi dakika yine bekleteceğim, dinlensin hamurum. Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi sıra açmaya geldi. Yufkalarını açacağım. Bol bol nişastalıyorum. Sonra bir daha gerekmedikçe koymuyorum nişasta. Bismillah diyelim. Başlayalım bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz hamurum gayet güzel olmuş. Kolayca açılıyor. Tatlılarınızda bu hamuru kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar yufkam açıldı gördüğünüz gibi. E, şimdi bunu masanın üzerine sereceğim. E, hepsini açıp tek tek sereceğim yufkaları. Biraz kurusunlar. Arkadaşlar yufkalarımı görüyorsunuz. Böyle açıp hepsini masanın üstüne serdim. Biraz çekti kendini yufkalar, kurudular. Şimdi tepsiye yerleştireceğim. üç tane altı, üç tane üste koyacağım. Aralarına tereyağı dökeceğim. Önce büyük yufkayı alta seriyorum. Yanlardan muhallebisi akmasın diye. Şimdi biraz tereyağı serpiyorum. Diğer yufkalarımı da bu şekilde sereceğim.
Şimdi muhallebimi yufkaların üzerine döküyorum. Güzelce yayıyoruz tepsiye. Diğer yufkaları da aynı aralarına tereyağı sürerek üzerine yayacağım. Şimdi son yufkamı sermeden e, kenarlarını kapatıyorum. Üzerine tereyağı da döküyorum. Üzerine son yufkamı da seriyorum şimdi. Kenarlarından bu şekilde yufkayı kesiyoruz. Kenarlarındaki yufkayı alta seriyorum ki üstü düzgün olsun.
Şimdi üzerini dilimleyeceğim arkadaşlar. Şimdi tatlımı dilimliyorum arkadaşlar ama sadece üstteki yufkaları keseceğim. Aşağı kadar indirmeyeceğim. Piştikten sonra tekrar dilimleyeceğiz servis yaparken. Arkadaşlar benim değil Fatma anamızın eli diyorum başlarken hep. Allah bereketini versin, utandırmasın, yiyenlere şifa olsun. İnşallah beğenirler tatlımı. Çok beğeniyorlar, istiyorlar çok biliyorum ama yine de her seferinde e, nasıl olacak acaba diye insan merak ediyor doğrusu. İnşallah Rabbim utandırmasın ezanlar hürmetine <laughs> diyelim. Kuzenlerim çok seviyor. Biraz da İstanbul'da kuzenlerimin, inşallah onlar gelince de yapacağım. Buradan sevgilerimi gönderiyorum. Çok seviyorlar biliyorum ama burada değiller. Tereyağın e, köpüklü kısımlarını dökmüyoruz üstüne arkadaşlar. Pişerken yanar ve görüntü güzel olmaz. Köpüklü kısımlarını alıyorum. Kalanları da araya döküyorum. Böyle üstüne mis gibi tereyağı döküyorum. Pişince de üzerine şerbet dökeceğim. Sevenler bunu çok sever. Yemelere doyum olmaz.
Bol tereyağlı bir tepsiye iki yüz elli gram tereyağı döküyorum arkadaşlar. İçine ve üzerine sıvı yağ da karıştırıyorum. Tereyağımız yanmasın diye. Gördüğünüz gibi harika oldu. Evet, şimdi pişmeye hazır. iki yüz derece fırına koyuyorum arkadaşlar. Ee, şöyle kenarlarını biraz daha alayım. iki yüz derecede alt üst ayarda pişecek. Bismillah. Sıra geldi diğer tepsiyi yapmaya. Bu büyük tepsinin yufkası, alttaki yufkası. Tepsim oldukça büyük. Görüyorsunuz yufkam da bayağı büyük oldu. Açabildiğim kadar incelteceğim. Hamur ne kadar iyi dinlenirse yufka o kadar güzel açılıyor arkadaşlar.
Böreğim pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Nar gibi kızarmış. Şahane olmuş. Şimdi fırından çıkarıp bir iki dakika bekleteceğim. Sonra şerbetini vereceğim üzerine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Laz böreğim pişti. Şimdi üzerine şerbetini döküyorum. Bir buçuk bardak şeker, bir buçuk bardak su karıştırıp şerbet pişirdim. Üzerini örtmeden bu şekilde soğumasını bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi ikinci tepsi böreğim de pişti. İlkini şerbetlemiştim. Şimdi buna da şerbetini verelim. Börek sıcak, şerbet de sıcak. Bu şekilde döküyorum. Yağ erittiğim kapta şerbeti de kaynatıyorum parlak olsun diye. İki buçuk su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su karıştırdım bu şerbeti. Tepsim oldukça büyük görüyorsunuz. Davul fırında pişirdim bunu. Evet arkadaşlar, böreklerim hazır. Yiyenlere afiyet olsun diyelim. Böreğim ılındı. Ben böyle ılık ılık seviyorum arkadaşlar. Bir tadına bakayım şimdi.
Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık.